Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Europot ve yani Euro'daki en iyi oyuncuları inceleyeceğiz. Perşembe günü şöyle bir Euro şeyi gelecek, yani bu UEFA Euro şeyinden. Kimler var onlara bir bakalım, inceleyelim kısaca hemen, çok uzun sürmez. Ee, Navas var, özellikleri çok güzel, sadece yakalama özelliği biraz e, iyi değil ve boyu biraz kısa olduğu için pek tercih edilmez. Neymar, Neymar doksan sekizlik, ofansif orta sahada doksan dokuz oluyordu. Evet, bakmıştım daha önce ben. Çok güzel. G, sol açıkta doksan sekiz, G F'de doksan yedi oluyor. Çok güzel bir oyuncu. Sonra Choupo-Moting var. Çok fazla tercih edilmey-, edilmeyecek bir oyuncu. Ama Bayern Münih maç değerlerinde e, özel kart olduğu için etkinlik puanı olarak koyulabilir kadroya. Jorginho, o da pas açısından biraz güzel ama diğer özellikleri çok fazla iyi değil standartlarda. Sonra bir stoper var. Fena değil stoper. Özellikleri fena değil. Boyu biraz düşük, o yüzden sıkıntı. Asensio var. Asensio'nun şut gücü, top, e, topu kontrol etmesi falan çok güzel. Ofansif orta sahada doksan dört olması lazım. Evet, doksan dört oluyordu ofansif orta sahada. Hernandez var. İlgimizi Hernandez çekiyor Neymar'dan başka, bir de Asensio'dan başka. Çok fazla defansif özellikleri çok yüksek. Hani e, bu sol beki alırsanız sol bek sanki bir defans gibi oynar büyük ihtimalle. Hücuma fazla yardımcı olur mu bilmiyorum. Yüksekten pas, alçaktan pası iyi olmasına rağmen hızı da fena değil. Bir stoperde olmayan özellikleri içeriyor. Sonra Kimi, Kimi zaten e, almıştır e, mağazadan herkes. O yüzden alacaklarını düşünmüyorum insanların. Sonra Alexander Arnold. Ben açarsam kesinlikle hani bu Alexander Arnold'u isterim. Çünkü sağ bekte doksan beşten yukarı çıkamadım hiç. O yüzden isterim. Yani çok güzel dayanıklılık doksan dokuz, yüksekten pas doksan dokuz, alçaktan pas doksan sekiz, falso doksan sekiz. Yani bu e, şeyi aldığınız zaman hızı da çok mükemmel bir derecede hızı var. Bakın hızı da çok güzel. doksan dört, hızlanma doksan, şut gücü de çok güzel. Hani bunu alırsanız ortayla gol atma ihtimaliniz o kadar çok fazla ki. Çünkü çok iyi orta açıyor. Eğer bu Alexander Arnold'u bulursanız. Eder Militao var. O da çok güzel oyuncu. Özelliklerine bakarsak defansif farkındalığı çok güzel, top kazanma çok güzel, agresiflik çok güzel. Sonra sıçrama da çok güzel. E, şut gücü biraz daha iyi olsa iyi olabilirdi uzaklaştırma açısından. Ona bakarım ben. Şut gücü, e, stoperlerin şut gücünün iyi olmasına bakarım. Çünkü uzaklaştırma açısından iyi olur.
Foden var. Foden'ın özellikleri pas açısından ve kontrol açısından çok güzel. Ee, ve şut gücü de çok güzeldi. Evet, aynen şut gücü de çok güzel. Hızlanma hızı da çok güzel. Şut gücü doksan dört, e, bir orta sahaya göre gayet iyi. Hem de bayağı iyi. Ama bitiricik iyi değil. Bitiricik iyi olmadığı zaman çok fazla e, iyi olmuyor. Ama yine de idare eder bir orta sahaya göre. Falso da çok güzel. Orta sahada iş yapar. Ofansif orta sahada mükemmel olur. Benim sağ açıkta da çok iyi iş yapıyor. doksan dört oynuyor sağ açıkta. Çok güzel. Başka oyuncumuz yok. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz.